Merhabalar çok değerli arkadaşlar, İnşallah iyisinizdir. Bugün kitabımızın üç yüz doksan beşinci sayfasında Arapçada şahıs isimleri konusundayız. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şahıs isimleri, yani tefsir kitaplarında görebilirsiniz, hadis kitaplarında görebilirsiniz. Orada hani şimdiki gibi soyadı yok, baba ve dede adlarıyla şahıs isimleri ayırt ediliyor ve biliniyor. Nasıl yapılıyor? Örnek olarak bakın şu e, kelimeye, şu e, isme bir bakalım. Muhammed ibn Abdillah, Abdul, Abdullah'ın oğlu Muhammed. Ne dikkatinizi çekiyor arkadaşlar? Mesela Muhammedün normalde hani tenvinli bir kelime ama bakın tenvini gitmiş. Muhammed ibn diyor. Yani İbnü kelimesinin elifi gitmiş. Ee, o da aynı şekilde tenvin almıyor. Ama harekesine dikkat ediyor musunuz? Kendinden öncekiyle aynı olmuş oluyor. Arkadan gelen kelime de sanki İbnü kelimesinin muzafın lehi gibi esre olarak geliyor. Muhammed ibn Abdillahi, Abdullah'ın oğlu Muhammed, sevgili peygamberimizin e, ismi. Şimdi nasıl yapılıyor arkadaşlar? E, tekniğini söyleyelim. Bu misalde görüldüğü gibi nasıl oluyor? İlk önce şahsın adı geliyor arkadaşlar. Bakın e, Muhammedu derken Ahmedu ta, hani kim adı ne olursa olsun Salihu e, gibi. Yani ne oluyor? İlk önce şahsın adı geliyor. Arkadan erkekse bakın İbnü, bak B'de cezim var. Hani İbnü'ymüş de elifi gidiyor. Veya eğer bayan da olabilir bu. O zaman bintü olmuş oluyor. Arkadan da babasının ismi geliyor. Bu durumda yapılan işlem nedir? Şahıs ismi murab ise, yani duruma göre bu harekesi değişen isimlere mebni değil de murab diyorduk hatırlarsak. Ne oluyor? Şahıs ismi eğer murab ise sonundan tenvin kaldırılıyor. Mesela Muhammedu gibi, e, Salihu gibi, Adilu gibi e, sondaki tenvinini kaldırıyoruz. Ondan sonra İbnü kelimesinin elifini düşürüyoruz. Bakın elif gitti. Arkasından İbnü kelimesinin son harfi de, bak son harfi şahsın harekesinin e, neyse şahsın harekesi onun harekesini almış oluyor arkadaşlar. Muhammed İbnü aynı hareke.
Akabinde baba adı muzafun ileyh olarak mecrur durumda oluyor. Baba adı bakın Abdillahi derken Abdi. Peki ee, bakın şurada olduğu gibi Ali yübnü Ebi Talib'in. Ali yübnü, Ali yün demiyoruz. Tenvini gitti. Arkadan gelen o İbnü kelimesinin elifi gitti. Hareket tenvin olacaksa o da gitti ve hareket aynı Ali ile aynı. Yani bu ötre, bu da ötre. Yani duruma göre gelebilir ya, failse ötre, mef'ul olabilir. Ee, yani nedir? Kendinden önceki ismin harekesine tabi. Ali İbni Ebi Talib'in derken arkadaşlar baba adı, hani Talib'in babası derken baba adı Ebu Talip olduğu için ha, baba adı böyle muzafun leyh olarak e, esre, yani muzafun leyhin harekesi esre ya, o şekilde geliyor. Ali İbni Ebi Talib'in. Yapılması, yani ne yaptık şimdi? Bu İbni kelimesinin son harekesini unutmuyoruz. Ee, böyle bu şekilde isimle aynı olduğunu unutmuyoruz. Ee, nasıl geldi arkadaşlar? Şu renkli olarak e, ben ayarladım. Daha rahat görülsün. İbnü kelimesi kendinden öncekine sıfat, kendinden sonrakine muzaf. Bunu ezberleyelim. Bakın şu İbnü kelimesi kendinden öncekine sıfat. Niye öyle deniliyor? E çünkü sıfat mevsufunun harekesini alır ya, e, isim var kendinden önce, sanki sıfat tamlaması varmış gibi e, onun harekesini koyuyoruz. A, bu İbni kelimesi bak merkez bu. Kendinden öncekine sıfat oluyor. Kendinden sonrakine muzaf oluyor. Kendinden sonrakine muzaf oluyor. Yani İbnu Ali kelimesinin sıfatı gibi onun harekesini alıyor ama kendinden sonraki olan ebi kelimesinin e, arkadaşlar ebi kelimesi için muzaf oluyor. Muzaf olunca bu baba adı bakın muzafun leh olarak esre oluyor. Demek ki İbnü kelimesi özet, kendinden öncekine sıfat, kendinden sonrakine muzaf diye düşünüyoruz. Ee, şimdi tabi sadece Ali İbni Ebi Talib'in şeklinde gelmiyor. Ha, dördüncü, beşinci kuşak babaya kadar gidebiliyor arkadaşlar. Ee, bazı hadislerde bunu göreceksiniz çünkü. Bakın şimdi Cafer ibn Muhammed İbni Ali İbni Hasan İbni Ali'in. Bakın kaç kuşak geldi burada. Şimdi e, Cafer İbni Muhammed'i diyecektik. Muhammed'in diyecektik. Muhammed'in oğlu Cafer ama e, o tekrar diğerinin oğlu olduğu için onun tenvini gitti. Bu İbni kelimesi kendinden öncekine sıfat olduğu için onun harekesini aldı. E, İbni'den sonra muzafun leh olduğu için esre oldu şurası.
E, tekrar bakın kuşak böyle ve tenvin görüyor musunuz? En sonda geldi. Ha, bu ne demek şimdi? E, sondan başa gidersek bak Ali'nin oğlu Hasan. Hasan'ın oğlu Ali. Ali'nin oğlu Muhammed. Muhammed'in oğlu Cafer. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yani şurayı durdurup tekrar bir inceleyebilirsiniz. Yani kısaca ne deniliyor? Ali oğlu, Hasan oğlu, Ali oğlu, Muhammed oğlu, Cafer. Kaç tane kuşak var? Evet. Yani dördüncü, beşinci kuşak hani bazen ayırt edilemiyor. Aynı isimler taşıyınca e, sahabe, tabi'in, tebe-i tabi'inde bu sefer e, en son hani dedesine kadar isimler sayılıyor. Peki kadınlar için nasıl? E, kadınlar için baba adları arkadaşlar. Bakın tabii kadın olunca e, bintü veyahut da ibnetü ile verilmiş oluyor. Bakalım Fatımetü bintü e, ya da ibnetü de diyebiliriz. İbnetü Muhammed'in, Muhammed'in kızı Fatıma. Fatımetü bintü Muhammed'in. Görüyorsunuz arkadaşlar burada bintü e, aynı yukarıda İbnü'de olduğu gibi kendinden önceki isme sıfat gibi aynı harekeye alıyor. Kendinden sonraki isim için muzaf kabul ediliyor. Burası muzaf olunca da arkadan gelen isim muzafun ileyh olduğu için esre adını alıyor. Fatımetü bintü Muhammed'in. Evet, e, bir de künye diye bir şey var arkadaşlar. E, künye nedir? E, işte e, Ebu Bekir'in derken hani Bekir'in babası, e, Ümmü Seleme derken işte Seleme'nin annesi e, gibi künye deniliyor buna, falancanın annesi babası e, derken e, bu isim baba adına künye ilave edilebiliyor. Erkek için erkeğin babası manasında Ebu kullanılıyor. Kadın için Ümmü e, kullanılıp arkadan e, bu şahsın en büyük oğlunun adıyla yapılıyor arkadaşlar. En büyük e, oğlunun adını konularak yapılıyor. İşte Ebu Muhammed'in, hani en büyük oğlu Muhammedse Ebu Muhammed'in Muhammed'in babası denmiş oluyor. Ümmü Muhammed'in, yani bu sefer annesi söz konusu edilecekse Ümmü Muhammed'in Muhammed'in annesi. Yani Ümmü Muzaf Muhammed'in muzafun leyh olarak esre alıyor. Ee, nasıl sıralanır dersek şahsın adından evvele konuluyor bu e, künye. Ebul Hasan, bak Hasan'ın babası.
O da kim? Ali İbni Ebi Talip. Ebu Talib'in oğlu Hasan'ın babası Ebul Hasan Ali bin Ebi Talip diye söyleniliyor. Şimdi burada ne yapıldı arkadaşlar? Ebul Hasan'ı Hasan'ın babası. Künye geldi. Ondan sonra şahsın ismi Ali İbni Ebi Talib'in. Şimdi neden Ali'yü denmedi de Ali'yi? E, bu şekilde e, devam ettirilerek hani bedel deniliyor. O, o hani bu Ebul Hasan'ın bedeli kim? Ali İbni Ebi Talip, yani bunun arkasından geldiği için böyle esreli olarak da gelebilir. Ali İbni. Şimdi burası esre yapılınca İbni kelimesi de isme tabi olduğu için o da aynı şekilde esreli geliyor. E, kendisi tekrar sonraki için muzaf kabul ediliyordu ya. Burası bu muzaf Ebi de muzafun ileyh olmuş oluyor. E burası da zaten Talib'in babası derken o da e, muzaf muzafun ileyh oldu tekrar. Şimdi bu Ali İbni e, olarak da gelebilir. Ali Yübnü Ebi Talib'in olarak da gelebilir. E, arkadaşlar her ikisi de kullanılabiliyor. E, ilave olarak mesela lakap diye bir şey var. Mesela Ebu Bekir'in Sıddık diyoruz değil mi? E, veyahut meslek e, olarak da tanıtma amaçlı, hani diğerlerinden ayırt etmek için aynı isimler arasında e, böyle eklenebiliyor. Hallaç deniliyor. Ha bu bizim aradığımız ravi deniliyor. E, mesela bir isim baba adı künye ifadesine lakapta ilave edilerek gelebiliyor. Ebu Bekir'in Sıddık. Bakın e, Ebu Bekir yani Bekir'in babası. Es-Sıddıku. Bakın Ebu'ya hani sıfat gibi düşünün. Doğru sözlü Ebu Bekir. Sıddık Ebu Bekir. Evet. Harekesini görüyorsunuz. Ebu gibi oluyor. Ona sıfat yapılıyor. Ee, şu şöyle rastlarsanız Ebul Muğis, e, Muğis'in oğlu. Ha, şimdi Ebul Muğis el-Hüseynu, arkadaşlar bakın şahsın ismine başladı şimdi. E, künye geldi. Ondan sonra Ebu gibi ötre olarak da gelebilir. Böyle esreli de bu şahsın ismini e, hani devam edip gidiyor manasında esreli de görebilirsiniz. Ebul Muğis'i veyahut da hani o şimdi Ebul Muğis'in kendisi kimdir? El Hüseyin ibn Mansuril Hallacu. Bak Hallac e, pamukçu, pamuk işleyen manasındadır Hallac.
Şimdi e, burada gördüğünüz gibi arkadaşlar e, e, yukarıda bak şöyle söyledik. Ebul Haseni Ali'yi diye de gelebilir şurada olduğu gibi. El Hüseynu, hani şahıs ismi ötreyle de başlayabilir. İbnü de kendinden öncekine sıfat, kendinden sonraki içinde muzaf oluyordu. Bakın Mansuri diye de gelebilir. E, yani ötreli de esreli de görebilirsiniz şu iki ismi. Burası zaten muzafun leh olmuş oluyor. Ha, e, lakap Hallaç e, ötre olarak bakın yeni hani bir şey eklenmiş gibi e, görüyorsunuz. Pamuk işleyen manasında el hallacu olarak geldi. E, evet. Lakaplar bazen Ebu ile yapılan isimler olabilir. Mesela Ebu Hureyre çok meşhurdur. E, sahabilerden Ebu Hureyre e, lakap yapılmış. Yani asıl ismi o değil aslında. Ebu Hureyre diye meşhur oluyor. Yani e, Hirra kedi, de, kedi demek aslında. Hani ismi taskir yapılmış. Hüreyre. E, kedicikler, kedicik babası. Kedicik babası Ebu Hureyre'te. E, niye burası esre olmadı arkadaşlar? Bunu daha önce hatırlarsınız. Böyle Ayşe'te, Fatıme'te e, kapalı T ile biten özel isimlerde e, hatırlayın arkadaşlar, esre yerine üstün veriliyordu muzafın leh olduğu halde. Ebu Hureyre'te derken de evet. Ha bakın burada Ebul Feraci derken neşe babası. Ebul Fereç tabii kişinin e, ismi burada. Yani e, bu şekilde meşhur olmuş neşe babası yani. Çok e, enerjik bir kişi ise bu isim verilmiş, bu lakap takılmış. Evet, ismin son kısmı mesela ne oluyor? İsmi mensup dediğimiz İyü ekiyle geldiği zaman da kime, hangi kavme ait olduğunu veya doğum yerini belirtir. Bakın böyle de görürsünüz. Ebu Bekir'in Zübeyir ibn Bekkar'in el Kuraşiyyü. Bakın Ebu Bekir. İsmi nedir şahsın? Ez-Zübeyir ibn Bekkar. Ez-Zübeyir ibn Bekkar. Bakın Ez-Zübeyir'u şahıs ismiyle İbnü aynı harekeyi taşıyor. Hani bu hani künyeyi bitirdi arkadan Ez-Zübeyir ibn Bekkar'ın şahıs ismine başladı. Onun için böyle merfu yapıldı. İbnü isme tabi olduğu için ötre geldi. Kendisi muzaf oldu tekrar. Bekkar'ın muzaf ileyh olarak esra aldı. Ha, Kuraşi, el Kuraşiyyü, Kureyşli. Hani bir beldeye mensup böyle iyyü getiriliyor ya. Halebiyün, Şamiyyün gibi mesela burada da Kuraşiyyü el takısı almış. El Kuraşiyyü, Kureyş kabilesine mensup manasında. Ebu Cafer, bak Ebu Cafer Ebu Cafer'in künye geldi. Ondan sonra şahıs ismi Muhammed ibn Cerir ibn Yezid'in Et-Taberiyyü. Taberili yani Taberistanlı. Bakın nereli olduğu da en sonuna böyle İyü olarak beldesinin ismine ekleniyor. Et-Taberiyyü. Taberistanlı manasında. Gördük değil mi arkadaşlar? Şahıs ismi Muhammed İbni aynı hareke. E, kendinden sonraki için bu İbni Muzaf oluyor. Cerir'i oldu. Ama devam ettiği için Cerir'in olarak kalmadı. E, dedesi gelecek arkadan. Onun için tenvin gitti buradan. Bak Cerir İbni, çünkü İbni'yi ekliyor. Cerir İbni, e, bu İbni de kendinden öncekinin harekesine tabi oldu. E, Yezid'in, Cerir İbni Yezid'in e, İbni e, muzaf, Yezid'in tekrar muzaf oldu. Yani ne yapıldı arkadaşlar? Nispet yapıldı. Ya, bu nispet Taberiyyü derken e, yeni bir hani nispet ekleniyor e, derken yani ismin e, harekesini de alabilir. Şurada olduğu gibi Muhammedu derken e, ismin harekesini de alabilir. Veya şahsın babasının veya dedesinin ismine bağlanıp e, muzafun leh olarak da harekesini görebilirsiniz arkadaşlar. Başka ne söyleyebiliriz bu konuda? Yukarıda bahsedilen isimlerden birisi veya birkaçıyla da tanınabilir bir kimse. Bakın Ebul Ferac görüyorsunuz. Künye. Sonra şahıs ismi getirildi. Muhammed İbni Ebi Yakub. Ebu Yakub'un oğlu Muhammed. Ha, devam ediyor. Devam ettiği için Yakub, Yakub'in denmeyip bakın bak şurada esreler devam ediyor. Muhammed İbni Ebi Yakub İbni. Hani dördüncü, beşinci kuşağa geçtiği zaman böyle tenvinler alınıyor giderek ve esreler halinde devam ediyor. Yakub İbni İshak'a. Ha, bu İshak'a Arapçaya dışarıdan giren isim olduğu için arkadaşlar gayrimunsarif deniliyor. Esre yerine üstün alır gayrimunsarif isimler. Onun için hani Kur'an'da da geçer. İla İshak'a, ila Adem'e gibi. Ha, İshak değil de İshak'a. Ha, ondan sonra devam ediyor. İshak'a en-Nedimi El-Varraku biliyorsunuz e, buradaki e, kağıtçım yani e, mesleğini koymuşlar. El-Varraku ha, isme nispet edilerek böyle merfu oluyor. Arkadan da bak El-Bağdadi, Bağdatlı.
Bu da iyi gelenler de e, bulunduğu kabilenin ya da şehrin mensubiyetini belirtiyor. Bağdatlı demiş oluyor. Bir tane de ayet verelim ondan sonra arkadaşlar. Bakın kitabınızın geri kalan kısmı okuma parçaları var. Yani e, e, ne istiyorsanız hani alışverişlerde e, böyle pratik e, e, metinler de konuldu sıfırdan Arapça kitabına. Evet. E, Bismillahirrahmanirrahim. Ayetten örnek verelim. E, Bismillahirrahmanirrahim. İz kâletil melâiketu. Bir zamanlar hani geçmişten bir sahne verileceği zaman böyle iz geliyor zaman zarfı olarak. Kâletil melâiketu, melekler dedi ki, ya Meryem'u, ey Meryem, İnnallâhe, doğrusu Allah, yübeşşiruki, seni müjdeliyor. Beşşara yübeşşir burada. Yübeşşiruki, seni müjdeliyor. Bir kelimetin minhu, kendinden, yani ondan demeyiz de kendinden, bize Türkçe'de daha uygun, kendinden bir kelime ile seni müjdeliyor. Yani oğul e, sözüyle hani İsa Aleyhisselam oluşu. Bakın ismuhu, yani bir daha şuradan toparlayalım şurayı. Bir zamanlar melekler e, demişti ki, ey Meryem, doğrusu Allah seni kendinden bir kelimeyle müjdeliyor. İsmuhu, onun ismi El Mesihu İsa ibn Meryem'e. Mesih İsa ibn Meryem'e. Bakın bu İbnü aslında İsa'nın hani illetli olarak gelmiş. Takdir edilen damme ile merfu deniliyor bu durumda. Yani İbnü e, ismin harekesini aldığı için, burada illetli olduğu için göremiyoruz. E, İbnü Meryem'e arkadaşlar, Meryem'i denileceğine Meryem'e dendi. Bakın gayrimunsarif, Arapçaya dışarıdan giren isim esre yerine üstün alır. Bunları da bileceğiz. Allah rızası için bileceğiz arkadaşlar. Bu niye böyle oldu falan demeyelim. Yani Allah Teala bile e, e, ne yaptı? Kur'an'ı Arapça ile indirdi. Allah rızası için öğreniyoruz. Esre yerine ne alırmış Arapçaya dışarıdan giren isimler? Üstün alır. Hani görürseniz de bu niye esre olmadı falan şaşırmayın arkadaşlar. Evet, onun ismi Mesih, e, Meryem oğlu İsa'dır. Vecihen fit dünya vel ahireti. Dünyada ve ahirette bakın e, İtibarlı, itibarlı, vecihen fittü itibarlı olarak ve minel mukarrabin, mukarrab e, yakınlaştırılan demek ve yakınlaştırılanlardandır. Yani dünyada da ahirette de itibarlı ve e, yakın kılınanlardan e, olarak onun ismi e, Meryem oğlu e, İsa Mesih'tir buyurdu Rabbimiz. Sadakallahül azim. E, bu dersleri yayıyoruz, birlikte çalışıyoruz. E, değil mi arkadaşlar? Allah'a emanetsiniz. Sevgiler, saygılar efendim.